Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hatmi çiçeği hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Elimin erdiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hatmi çiçeği bahçelerimizde çok güzel bir süs bitkisi olarak yetiştiriyoruz. Ayrıca çiçekleri de oldukça faydalı. Bu arada ben faydalarından önce zararları var mı onu anlatmak istiyorum. Herhangi bir yan etkisi yok. Ölçüyü aşmamak kaydıyla güzelce güvenle kullanabiliriz. Hamileler biraz dikkatli kullanmaları gerekiyor. Doktoruna danışması gerekiyor. Ödem arttırıcı olduğu için de dikkatli kullanmak gerekiyor. Bol bol su içmek gerekiyor çay kullandığımız dönemde. Ölçü olarak da 2 fincan sabah akşam en fazla kullanabiliriz. Bu arada faydalarını anlatmaya çalışayım. Kuru öksürüğe iyi geliyor. Grip, nezle ve soğuk algınlığında rahatlatıyor. Doğal bir ağrı kesici olduğu için vücudumuzu rahatlatıyor. Sinir ve strese de iyi geliyor. Bu arada rahatladığımız için uykusuzluğa da iyi geliyor. Hatmi çiçeği çayı ile gargara yapıldığında ağız, diş ve diş eti iltihaplarına da iyi geliyor.
Gel bakalım şöyle.
Evet, hatmi çiçeğini gördüğünüz şekliyle topluyoruz ve gölgede kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra da kapalı bir cam kavanozda uzunca zaman saklayabiliriz. Şimdi bir çayını yapmak istiyorum. Çayı için şöyle 4-5 çiçeği bir kaba alıyorum ve üzerine de hemen taze kaynamış sıcak su ekliyorum. Kesinlikle kaynatmıyoruz. Bu tür çaylar kaynatmadan sıcak suda demlenerek yapılır. Üzerine sıcak suyu ekledikten sonra ağzını da kapatıyorum ve 10 dakika bekletiyorum. 10 dakika sonra çiçeğinden süzerek güvenle içebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da afiyet şifa olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.